Canım anneciğim, bu mektubu Silivri'deki hücreden yazıyorum. Bu pamuk ellerinden öperim. Seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. Merak etme, iyiyim, sağlığımı, moralim yerinde. Sen hiç üzülme anacığım, bugünler geçecek. Çok yakında kavuşacağız. Seni çok seviyorum. Ekrem İmamoğlu, Silivri Zindanı. Bitsin bu zindan. Bu zindan bitmeyecek mi? Bitsin. Allah'ım emanet ediyorum onu Allah'ıma. Herkesin, hep çocuklar, herkesin çocukları da benim çocuğum. Ne kadar sürecek? Ne yaptı? Ne yaptı ki? Her şey güzel, bence, bence her şey güzel yaptı. Hasta olmasın yeter, hasta olmasın. Yani ben şimdi ağladım diye bakma. Hasta olmasın. Ben öyle dua ediyorum. Hasta olma, üzülmesin. Allah'ım ona sabır versin. Bu, bu günleri sabırla geçirsin, onu bekliyorum.